Merhabalar, bugünkü tarifim yoğurtlu atom meze. Tariflerimi elimden geldiğince detaylı anlatmaya gayret ediyorum ki yemek yapmaya yeni başlayanlar da kolaylıkla yapabilsinler. Tarifim pratik ve çok basit. Öncelikle kuru biberlerimizi ufak parçalara ayırıyoruz. Ardından tavamıza yağımızı ilave edip çok az çay kaşığı kadar tereyağı ilave edip 1-2 dakika kavurup kırmızı toz biberi de ilave edip karıştırdıktan sonra ocağın altını kapıyoruz. Süzme yoğurdumuzun içine rendelenmiş sarımsak ilave edip çırpıyoruz. İyice çırpılan süzme yoğurdumuzun içine biberlerimizi yağından arındırıp ilave edip karıştırdıktan sonra en son çıkan yağı da üzerine gezdirip servis yapıyoruz. Hello, dry pepper appetizer. Yeni tariflerle buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, evde kalın. Stay healthy, stay home. Have a